Dördüncü bölüm. Gelişme evreleri. Gerçek, var olan ve var olmayan her şeydir. İnsan gelişimine biyolojik açısından baktığımızda üç, daha doğrusu dört farklı aşamadan, evreden geçtiğini görebiliriz. Çocukluk, ergenlik, olgunluk ve yaşlılık olarak bilinen bu dört aşama kendi içinde bir de psikolojik değişmeleri de içermektedir. Her bir evrede bulunan insanların fiziksel değişmeleri gözlemlemek oldukça kolaydır. Ancak psikolojik gelişme bu durumundan biraz farklıdır. Örneğin yetişkinlik, olgunluk aşamasında bulunan bir kimse, yetişkin sayılabilmesi için fiziksel görünümü önemli değildir. Psikolojisi yetişkinliğe ait özelliklere sahip olmalıdır. Bu özellikler sadece ve sadece kişi kendini geliştirdiği takdirde ortaya çıkar. Kendiliğinden ortaya çıkmaz. Yukarıda belirtmiş olduğum düşünceyi takip ederseniz, yapay toplumumuzda insanların yetişkin görünmelerine rağmen neden yetişkin gibi davranamadıklarını anlayabilirsiniz. Genellikle insanlar çocuk psikolojisinde kalırlar. Şimdi bu konuya daha derinden bakalım. Ego, insan psikolojisine üç farklı halde bulunabilir. Bunlar anladığınız gibi çocuk, ebeveyn ve yetişkindir. Çocuğu ele aldığımızda çocuk duygusaldır, emotional'dır. Mutluluktan, yaratıcılıktan, hayatta zevk almaktan sorumludur. Ancak aynı zamanda kontrolden çıkınca tıpkı çocuklarda da olduğu gibi hiç beklenmedik bir sürpriz yaratabilir. Bir kişi öfkeyle kapıyı sesli bir şekilde kapattığı anlarda ya da sinirlenip eline ilk gelene varsa yere atıp kırdığı zaman egonun çocuk halindedir. Benzer bir şekilde mutluluktan emotional olduğu anlarda egonun çocuk halindedir. Ebeveyn isminden de anlaşıldığı gibi kişinin ailesinden almış olduğu programlardır. Ailede bulunan kurallar listesinden oluşur. Genellikle neyin iyi ve neyin kötü olduğunu söyler. Görgü ve namus hislerinden sorumludur. Egonun bu halinde bulunan insanları görmek çok kolay. Birine zaman ay şu gençler ne kadar da sorumsuz ya da bu çok ayıp gibi ifadeler kullanırsa bilin ki egonun ebeveyn halindedir. Enteresan olan şu ki genellikle insanlar egonun ebeveyn halini yetişkin olarak görürler. Ancak gerçekte durum hiç de öyle değil. Ebeveyn hep katı kurallardan oluşur ve aynı zamanda bu kuralları hep namus, adet, gelenek, görgü gibi anlamları içerir. Cennetten ve cehennemden bahseden, kötü çocuk olursak başımıza neler geleceğini söyler. Egonun bu hali kontrole daha elverişlidir. Ancak egonun çocuk haline nazaran kontrolü katıdır. Örneğin eğer bir insan yapmak istediğini yaparken suçluluk, ayıplık hissi hissediyorsa, bu hissi yaratan egodaki ebeveyndir. Bu durum aile içerisinde bulunan kurallar listesine bağlıdır.
Eğer ailenin aile yapısı, daha doğrusu o ailenin kullanmış olduğu ebeveyn yapısı doğru ve gerçek kurallardan oluşuyorsa ve aynı zamanda eğer bu kurallar kişiye en azından nefes almaya izin veriyorsa, bu tip ebeveyn haline sahip olan insanların şanslı olduklarını diyebilirim. Ebeveyn düzgün olan bir kimse toplum tarafından rahatlıkla kabul edilir. Bunun nedeni toplum kurallarına uymasıdır. Egonun bu halini detaylı bir şekilde incelerseniz dinlerin neden bu kadar kuralcı olduklarını anlayabilirsiniz. Dinleri yetişkinler yarattı ancak günümüzde dinler ne yazık ki ebeveynlerin elinde. Yaratılan dini kuralların ne için yaratıldığını bilmezler. Sadece onlara uyulması gerektiğini bilirler. Peki yetişkin kim? Gerçek yetişkin kim? Nasıl biri? Bu sorular önemli. Çünkü bir kişiyi gerçekten de hayatında efektif ve mutlu yapabilen yetişkinliğidir. Genellikle insan psikolojisinde problemler egonun çocuk ve ebeveyn halinde yer alır. Bu durumu değiştirmek için kişinin egonun yetişkin halini geliştirmesi gerekir. Yetişkinliği geliştiren insanlar egonun çocuk halinde bulunan travmaları iyileştirip ve aynı zamanda ebeveyn halinde bulunan yazılımı ve yazılımdaki hatalarını düzeltebilirler. Egonun yetişkin hali çocuk gibi problemlerle karşılaştığı anlarda ağlamaz ya da ebeveyn gibi saçma kurallara uymak zorunda olduğunu hissetmez. Problem varsa problemi çözer ve yoluna devam eder. Yetişkini hissiyat olarak belirtmek gerekirse yetişkin hislerin hissiyatında yer alır. Yetişkinin temel özelliği farkındalıktır. Farkında olduğu için gerçekleşen olayları olduğu gibi kabul edebilmektedir. Olayları olduğu gibi kabul edebildiği için sakin kalabilmektedir. Sakin kalabildiği için kendini daha net bir şekilde duyabilmektedir. Kendini daha net bir şekilde duyabildiği için o an yaşamış olduğu olayda neyin ve nasıl yapıldığını bilir. Neyin ve nasıl yapıldığını bildiği için yapmak istediğini yapar. Farkındalık dediğim gibi temel özelliğidir. Dolayısıyla sürekli, dolayısıyla sürekli duyu organların ne hissetmiş olduğunu algılar. Vücudun duyu organlarına odaklanmış durumdadır ve hissettiklerini dürüst bir şekilde algılar. Dürüstçe algılaması demek hiçbir dini, ahlak ya da herhangi başka bir görüşe bağlı kalmadan kendi hissettiklerini hissetmesidir. Özgürdür çünkü özgürlüğü yazılı bir kurala ya da yasa ile elde edilemez. Özgürlüğü kişi hissettiklerini hissettiği gibi hissetmeyi izin verdiği an elde eder. Yetişkin, özgür bir kimse, kendi gözleriyle gördüklerine güvenendir. Yetişkinliğe ait özellikler. Yetişkin bir insan sözünü tutar. Ancak eğer sözünü geri alması gerekirse ve buna bağlı olarak mantıklı, dürüst, adaletli sebepler varsa sözünü geri alabilir. Ve adaletli olduğu durumda sözünü geri alırken suçluluk hissetmez. Yetişkin bir insan kararını değiştirebilir ve kararı neden değiştirdiğini diğer insanlara açıklamak zorunda değildir. Kararlarını doğru alabildiği için.
Yetişkin bir insan diğer insanları insan olarak kendine eşit görür. Dolayısıyla ne kimseyi alta alır ne de üste. Herkesle eşit konuşur. Yetişkin insan duyguları normal karşılar. Agresiflik yetişkin bireyler tarafından insanlara ait doğal bir his olarak kabul edilir. Ve diğer sevgi, saygı gibi hisleri de doğal, insana ait hisler olarak kabul eder. Yetişkin bir insan hiç kimseye hiçbir şey ispatlamaya çalışmaz. Yetişkin bir insan ne pesimist ne de optimisttir. Yetişkin realisttir. Yetişkin insanlar kendilerine hata yapmaya izin verir ve sonuçların sorumluluğunu da kendi üzerine alır. Yetişkin insanlar bahane söylemezler ve diğer insanları bahane söyleyecek duruma getirmezler. Yetişkin insanlar her türlü teklife, isteğe, yardıma karşı isterse hayır diyebilirler. Ve hayır söylerken egoist olduğunu düşünmezler. Çünkü hayır söyleyecek yerde hayır derler. Yetişkin hissettiklerini hissettiği gibi hisseder ve diğer insanların da bu konuda beklentilerini karşılamak zorunda değildir. Mutsuzsa mutsuzdur, mutluysa mutludur, saygı hissediyorsa saygı, saygı hissediyor. Sakinse sakindir, ciddiyse ciddidir. Yetişkin bir insan, sorumluluk sahibi olan bir insan ve adaletli olabilen insanlardır. Yukarıda belirttiğim özellikler yetişkinlik belirtisidir. Bu özellikleri hayatınızda uyguladığınızda egonuz yetişkin hali güçlenecektir. Egonun yetişkin halini geliştiren insanlar bütünlüklerini geri elde etmeye başlarlar. Bütün olmak insan hayatının temel hedefidir. Çocuklukta bulunan gerçek algı zamanla parçalarına bölünür. Böylece kişiler çocukluktaki hayat hissiyatını kaybederler. Çocukluğun duygu açısından, renk açısından, hissiyat açısından, farkındalık açısından bu kadar yoğun olmasının sebebi bütünlüğe yakın olmasıdır ya da bütün olmasıdır. İnsanlar yaşları ilerledikçe çocukluklarını özlemezler. Gerçekte asıl bütünlük hissini özlerler. Çocuklukta hissetmiş oldukları farkındalık hissini özlerler. Bunu anlamak önemli çünkü çocukluğa dönmek imkansız. Ancak çocukluktaki bütünlük hissiyatına dönmek mümkündür. Farkında olmak mümkündür. Bütünlük hissi tartışılmaz gerçek zenginliktir. Hiçbir paranın vermeyeceğini verir. Yetişkinlik bu açıdan önemlidir. Bir insan hayata yeniden kavuşmasına ve yaşamasına yardım, yardım eder. Temel özelliği farkındalıktır. Çocuk gelişme evresinde yapılması gerekenler. Çocukluk evresi her ne kadar da insanlara geçmişte kalmış bir şekilde gözükse de aslında hiç de öyle değildir. Çocuk evresini düzgün bir hale getirebilen insanlara rastlamak oldukça kolay değil. Daha doğrusu bu evreyi aşabilmiş, onarabilmiş insanlar çok değerli.
altmış, bazen yetmiş yaşında olan çocuk, çocuklara rastlamak çok kolay. Her aksakalı deden sanma derler. Ne kadar da doğru bir söz. Çocuk egonun üç halinden biridir. Dolayısıyla bir kişi gün içerisinde defalarca egonun bu halinde olabilir. İşin komik tarafı ya da üzücü tarafı, kendi egolarındaki çocuğu mutlu edemeyen kişiler çocuk sahibi olduklarında çocuklarını mutlu edemezler. İstedikleri miktarda para ve imkan sahibi olsunlar, bu imkansızdır. Bundan sonra çocuk derken hem egonun çocuk halini kastedeceğim. Çocuk yaratıcılıktan sorumludur. Dolayısıyla var olan bütün eserler, mimarilerde, aklınıza gelebilecek bütün yaratıcılık isteyen alanlarda egonun çocuk halinin belirtisi olacak. Yaratıcılık tamamen çocuğa aittir. Dolayısıyla çocukluğunu mutlu edebilmiş olan insanlar hayatlarında inanılmaz yaratıcılar ve aynı zamanda hayattan çocuk gibi zevk alırlar. Çocuk aşaması çocukluk travmalarından da oluşur. Tamamlanmamış, halledilmemiş problemler ve soru, sorunlar çözülmeli, onarılmalıdır. Bu durumu onarmak için fiziksel temas artırılmalıdır. Fiziksel temas dediğimde fiziksel çalışmaları kastediyorum. Egonun çocuk halini tekrar mutlu edebilmek için fiziksel çalışmalar önemlidir. Genellikle egodaki problemler egonun gerçeği yanlış bir şekilde yorumlamasından dolayı kaynaklanır. Örneğin doğum günü itibariyle ilk yıl bu açıdan önemlidir. Çocuk bu dönemde bu gerçek ile ilgili ilk deneyimlerini biriktirir. Bir hapishanede yapılan deneyde suçluları bir ay boyunca bebeklik döneminde yaşattılar. Komik olan şu ki deney sonucunda hapis yıllarını azaltma imkanlarına rağmen hiç kimse iki haftadan fazla dayanamadı. İşte bizim çocukluğumuz. Çocuğun zamanında yemek yemesi, bakımı, uykusu, anne ve baba temasları. Bütün bu detaylar bir kişinin nasıl bir egoya sahip olacağını belirler. Eğer iyi şartlarda, gerçeği iyi şartlarda olma durumu çok nadir, ego açığa çıkarsa bu durumda hayatında inanılmaz mutlu ve inanılmaz başarılı bir kişi oluşur. Şartlar mutlu edici değilse bu durumda ego içerisinde yalancı benlik, sahte benlik ya da acı beden terimiyle bilinen bir yapı oluşur. Bu yapı kendi içinde olumsuz deneyimleri, acısını biriktirerek güçlenir. Ve eğer acı ve şiddet boyutuyla kişinin taşıyabilecek ya da kaldırabilecek miktarı aşarsa acı bedeni kontrolü kendi üzerine alır. Genellikle bu kontrol el değiştirdiği dönem yedi ile yirmi beş yaş arasındadır. Üzücü bir gerçek ancak üzücü tarafın her zaman bir de öbür tarafı var. Öbür tarafı ya da bu durumda olumlu olan şu ki bir kişi egosundaki problemlerini çözdükçe gelişecektir. Aynı zamanda gelişmesi için acı şeklinde bir motivasyon acı bedeninde bol miktarda var. Kısacası ya gelişeceksin ve mutluluğuna tekrar kavuşacaksın ya da Acı bedenini iyileştirmek mümkün. Sağlıklı bir hale dönüştürmek mümkün. Sahte benlik oldukça enteresan bir yapıdır. Kendini beğenmişliğinde ve kendini önemli zannetmesinde ondan üstün yoktur. Bu yapıyı daha net bir şekilde kendi içinde gözleyebilmek için bir takım özellikleri veriyorum. Ben önemliyim duygusunu sevgi yerine kullanır. Bir işi yapmamak için sebep arayan ve şüphe yaratan odur. Sürekli boş düşüncelerle ya geçmişte ya da gelecekte gezen odur. Emotional'dır, duygusaldır. Sebepsiz acele eden odur. Acı bedeni daha önce de anlattığım gibi egonun bu gerçekle ilgili yanlış ya da sahte yorumlarının birikimiyle oluşur. Biri gerçek hakkında ikna olmuş bir halde gerçekle alakası olmayan bir şey söylüyorsa şaka ya da espri dışında acı bedenin yorumunu söylüyordur. Örneğin kadınlar böyledir ya da erkekler öyledir diyenlere bakın. Hayatımda karşılaştığım neredeyse bütün kadınlar dürüst, sadık, zeki, anlayışlıydı. Erkeklere gelince karşılaştığım çoğu erkek aile taraftarı. Tek bir kadınla olmak isteyen, zeki, akıllıca mantıklı düşünebilen ve doğru, doğruyu destekleyebilendir. Gerçek şu ki kadınlar ve erkekler özlerinde iyi, namuslu, adaletli, doğru düşünebilen ve doğru düşüncelere sahip olan insanlarız. Demek istediğim bu yanlış yorumlar, iknalar düzgün bir hale getirildiği takdirde ego iyileşir ve insan insan olmaya başlar. Sahte benlik erir. Bazı uzak doğu öğretileri egonuzdan kurtulun, egonuzu öldürün gibi mesajlar verir. Bu tamamen saçmalık. Çünkü ego biyolojik hayatta kalma mekanizmasıdır. Ego yok etmek değil, onu tamir etmek, iyileştirmek gerekir. Ego kendi başına olumlu bir doğa harikasıdır. Sorun çıkaran bu gerçekle ilgili biriktirdiği yanlış yorumlar ve iknalardır. Yanlış iknalar, yanlış yorumlar çoğunlukta çocuklukta oluşurlar. Örneğin anne sevgisini tam göremeyen bir kimse, gelecekte insanlar ile ilişkisinde sevgi paylaşımında sorunlar yaşayacaktır. Akla gelebilecek bütün küçük detaylar egonun ayrı ayrı gerçekle ilgili yapacağı yorumları belirleyecektir. Gerçek ile temas fiziksel çalışmalar yardımıyla artırılabilir. Fiziksel çalışmalar altında aklınıza gelebilecek bütün fiziksel güç isteyen işler bu konuda yardımcı olabilir. Spor bu açıdan çok yararlıdır. Günümüzde dünyada sporun bu kadar yaygınlaştırılmasının nedeni bu. Fiziksel çalışmaların yoğun olduğu işlerde çalışan insanlar bu durumu fark etmeseler de aslında egolarındaki bulunan problemleri bilinç dışı kontrolü altında problemleri çözmek için oradalar.
Dolayısıyla hiç kimseye çalışmış olduğu iş konusunda acımamak gerekir. Böyle bir iş içindeyse o insan, bu kendi sorumluluğudur. Burada önemli olan hep fiziksel çalışmalardır. Yalancı benliği susturmak için fiziksel aktiviteler hep yararlıdır. Şimdi size fiziksel çalışmalarda dikkat etmeniz gereken çok önemli ve değerli bazı bilgiler sunmak istiyorum. İlk önce spor yapmak istediğinizi düşünüyorum. Hatta eminim ki hepiniz ara sıra spora zaman ayırıyorsunuzdur. Ancak ciddi bir şekilde çalışmak ve devamlılık söz konusu olduğu zaman durum pek açıcı değildir. Bunun nedeni siz değilsiniz. Siz düşündüğünüzden de aktif birisiniz. Sadece bu aktivitelerde anlam görmediğiniz için devamlı yapamıyorsunuz. İnsan öyle bir canlı ki anlam gördüğü zaman çalışmak ister. En basiti, biri sizi koşuya çağırırsa belki de kabul edersiniz. Ancak on bin T L karşılığında bir değer verilirse o koşuya, bakış açınız değişecek. Sporda motivasyon kazanmak için anahtar spora verilen anlamdır. Şimdi size sporda elde edebileceğiniz gerçek anlamları göstermek isterim. Bu anlamlar spor yapıldıkça elde edilir. Anlamın tam olarak ne olduğunu ve nasıl elde edildiğini konusunda kitabın ilerleyen bölümlerde mutlaka bir bölüm ayıracağım. Anlam konusu bugünlerde anlamsızlaşan yapay toplumda çok önemlidir. Spora dönersek, spor yapan bir kimse sporda var olan gerçek anlamlara yönelirse spora karşı motivasyon elde etmesi kolaylaşacaktır. Tıpkı para örneğinde de olduğu gibi sporu yaptıkça anlam elde ettiğini, kazandığını görecek. Spor yapan özgüven geliştirir. Spor yapan kendi kişilik kontrolünü geliştirir. Dolayısıyla konuşurken emin konuşmaya başlar. Spor yapan kendini tanır. Spor yapan insanların farkındalık seviyesi spor yapmadan meditasyon yapan insanlardan daha yüksektir. Spor yaparken doğru, iyi ve kaliteli insanlarla, sporcularla tanışmak mümkündür. Bütün bunları ve daha sayamayacağım yüzlerce anlamı spor yaparken elde edebilirsiniz. Spor yapan kişiler vücut kontrolündeki efektifliğini artırırlar. Günlük şartlarda normal bir hayat içerisinde bulunan bir kimse gün boyunca belli bir şekilde yürür, belli bir şekilde oturur, belli bir şekilde yemek yer. Kısacası gün içerisinde yapmış olduğu hareketlerle sınırlıdır. Otomatikleşen ve belli hareketlerle bağlı yaşayan kişilerin vücutları potansiyellerindeki diğer hareketleri hatırlamalıdır. Dolayısıyla hareket sınırlarını sağlıklı oluşturmalılar. Bu durum hayatlarını doğru bir şekilde etkileyecektir. Psikolojik durumlarını olumlu etkileyecektir. Bunu yaşı ilerlemiş insanlarda görmek mümkün. Normal şartlarda sadece yürürler ve onları koşuya çağırdığın zaman ve azıcık koşmaları için gaz verdiğin zaman yüzleri gülür.
on adım koşarlar ve o on adım boyunca yüzlerinde gülümseme görürsünüz. Ya da hiç dans etmeyen birini dansa çağırdığın zaman mutlaka yüzlerinde gülümsemeyi fark etmişsinizdir. Bu durum davranış ve hareket limitlerinin dışına çıktıklarından dolayı gerçekleşir. Vücut özlemiş olduğu hareketleri gerçekleştirir ve mutlu olur. Bu nedenle spor, mutluluk elde etmenize yardımcı olur. Mutluluğun anlamını spor sayesinde bulabilirsiniz. Acı içerisinde misiniz? Koşuya çıkın. Acını koşuya ver. Koşarken bütün acın çıksın. Ağla istersen. Sonunda rahatlama olacak. Spor psikolojik dayanıklılığını güçlendirir ve büyütür. Demek istediğim psikolojik dayanıklılık, kişinin rahatlıkla kabul edebileceği sevgi miktarıdır. Rahatlıkça kabul edebileceği ve üstünden gidebileceği stres miktarıdır. Bunu spor sayesinde gerçekleştirebilir, spor sayesinde geliştirebilir. Spor yaptıkça ve sporda ağırlık yükünü arttırdıkça, geliştikçe psikolojik dayanıklılık gelişir. Bu günlük hayatını değiştirecektir. Günlük hayatındaki efektifliği artıracak. Çünkü gün içerisinde psikolojik olayları daha rahat bir şekilde sindirebileceksiniz. iki kilometre koşabilen bir kişi on iki kilometre koşu yapabileceği seviyeye geldiği vakit vücut ve psikolojik dayanıklılığı gelişmiş olur. Benzer bir şekilde psikolojik travmaları olan kimseler psikolojik travmalarını spor sayesinde çözebilirler. Psikolojik travmalar genellikle sinir sistemi tarafından sindirilmemiş olaylardır. Eğer psikolojiniz o yaşamış olduğunuz olayların içerisindeki duygu, informasyon, stres miktarından güçlü ise o olaylar travmaya dönüşmez. Bu nedenle aynı durumda bulunan farklı insanlar psikolojik dayanıklılıklarına göre olaylara tepki gösterecekler. Psikolojik dayanıklılıkları sağlam olan kişiler sakin ve rahat bir şekilde tepki gösterecekler. Çocuk evresi kendi özünde adaptasyon evresidir. Bu aşamada bir kişinin gerçekle kurduğu ilişki belirlenir. Adaptasyon düzgün olan kişiler kendilerini sakin hissederler. Hangi ortamda olurlarsa olsunlar, eğer adaptasyonları düzgün halde ise güvende olma hissini hissederler. Bunu dediğim zaman binlerce korumayla gezen iş adamları aklıma geliyor. O durum sadece adaptasyon problemini gösterir. Güvende olma hissini içinizde, daha sonra dış ortamınızda oluşturmalısınız. Dışarıda bulunan kendi iç problemleri çözmek için iç dünyanız gelişmiş olmalıdır. Bilgilere sahip aklınız olmalıdır. İnsanlar problemlerin dışarıda olduğunu düşünürler. Ancak gerçek şu ki bu dünya ve bu gerçek aslında iç dünyamızın yansımasıdır. Subjektif ve objektif dengede olmalıdır. Biliyorum söylediklerim birilerine felsefi gelebilir. Ancak söylediklerim objektif gözlemlerin sonucudur. Toparlamak gerekirse adaptasyon aşamasını düzgün bir hale getirmek için, çocuk evresini tamamlamak için fiziksel çalışmalar yapılmalıdır. Ve yapılan işlerden, çalışmalardan, fiziksel aktivitelerden keyif almayı da öğrenmek gerekir.